Merhaba efendim. Şahane konuşmacılardan ve Nurhayat Çetin öğretmenimizin içimizi şenlendiren, ilham veren sunumundan sonra söz almak ayrı gurur oldu bugün bana. Efendim, öncelikle sevgili Necdet Neydim'e fısıldayayım. Ben ıslık çalmayı bilmiyorum. Ancak ıslıkla konuşup anlaşan Karadeniz yaylaları halkını da, ıslıkla çalınan müzikleri de biliyorum. Bazen deneyimlerimiz doğrudan bilgi beceri sağlamaz bize ama nereden nasıl öğreneceğimizi bilmektir asıl olan. Çocuklara da gençlere de temelde ve asıl öğretmek istediğimizin bu olduğunu, olması gerektiğini düşünüyorum. Doğrudan değil, dolaylı edinilen bilginin değeri ulaştığı her zihinde başka başka yaratıcılıkları harekete geçirme potansiyeli taşımasıdır. Seminerimizin başlangıcında Sami Gülgöz hocamız da edebiyatın, kitapların, çocukların yaşamındaki potansiyelini derin ayrıntılarla ifade etti. Feyz aldık. İşte bizler de bir anlamda ideal olarak kabul ettiğimiz dolaylı öğrenmeye de katkı sunmak için başlattığımız Zeynep Cemali Öykü Yarışması'nda 12. yılımıza ulaştık. Sevgili dostumuz Zeynep Cemali'nin gülümseyerek izlediğine eminim. Onun öyküler yazarken kurduğu düşü, genç okurlarının kendilerini öykülerle keşfetmesi düşünü her yıl yeniden gerçekleştirme hevesindeyiz bizler. Evet, genç öykücülerle kucaklaştığımız yarışmamız geçen sonbaharda 11. kez sonlandı. Geçtiğimiz 11 yıl içinde yurdun her köşesinden 5000'den fazla öğrenci ve bir o kadar öğretmen ve veli ile haberleştik. Bir tema üzerine düşünen, özgün bir öykü kurma emeği veren 5000'den fazla genç. Hepsi yarışmamıza katıldı. Bu yıl bu rakam 6000'e yaklaşabilir. Çünkü uçuşa serbest bir tema ile genç yazarlardan bildiklerine, öğrendiklerine ama en çok da hayallerine mesnetlenmelerini istedik. Haydi uzaya dedik. Seçici kurulumuzda hiç uzaya gitmemiş yazarlar Burcu Aktaş, Murat Özyaşar, Ömer Açık, Sibel K. Türker ve ben görev alacağız. Uzaya gitmemiş olmak uzay öyküleri yazmaya, okumaya engel değil. Hayal gücümüz her zamankinden daha fazla mesai yapacak demektir. Genç öykücülerin hayal güçlerinin uzanacağı sınırlarsa bizlerin beklentisini çok, çok aşacak mutlaka. Geçtiğimiz yarışma için belirlediğimiz tema iklim krizinin ağırlaşan koşullarını göz önünde bulundurarak doğa sevgisiydi. 39 ilin çeşitli okullarından 450'den fazla öğrenci öykü yollamış, 4 gencimizin öyküsü eşit ödüllendirilmiş, 7 gencimizin öyküsü de 2021 Ödüllü Öyküler Kitapçığı'nın dikkati çeken öyküler bölümünde yayınlanmaya değer görülmüştü. Bu öykülere ve yarışmaya ilişkin pek çok veriye yarışmamızın web sayfasına yüklenmiş olan Ödüllü Öyküler kitapçıklarında ulaşabilirsiniz. 11 yılda birikerek özel bir hazine oluşturdu bu yayınlar.
2021 yılının değerlendirme yazısında da sözünü ettiğim gibi doğa sevgisi teması gençlere doğaya saygısızlığımızı, onunla uyumsuzluğumuzu, onu bilinçli bilinçsiz harap etmemizi yazma fırsatı vermişti. Yarışmanın sonuçları bizim için önemli şöyle bir tablo sundu. Doğa sevgisinin çok gerçek ve güncel bir tema olduğunu düşündüğümüz halde 11 yıldır ilk defa fantastik öyküler ve distopyalar ülkenin her köşesinde en çok yazılan öykü türleri oldu. Örneğin insanın doğaya yaptıkları doğrudan hayvanın, ağacın dilinden yansıtılmış, genç öykücülerin kimisi de sıkı birer distopya hayal etmiş, dünyamız için doğası ölmüş, kaynakları tükenmiş bir gezegen resmetmişti. Yeni temayı seçmede bize ilham veren işte bu yeni yazma eğilimi oldu. Çünkü yarışmanın ilk yıllarından beri bizi hayrete düşüren bir yaklaşımı vardı gençlerin. Fantastik maceraları okumayı yeğliyorken kendileri yazmaya oturduklarında gerçekçi üslupta, kalıplara ve genellemelere teslim olmuş öyküler çıkarıyorlardı. Öğüt veren, günceli aktaran metinlerden sıkıldıklarını her fırsatta dillendiriyorken iş yazmaya gelince kendileri benzer metinler üretiyorlardı. Bu çelişkiyi geçtiğimiz yıllarda iki öğrencisi farklı temalarda ödül alan bir öğretmenimize sormuştuk. Ayşe Özlem Çelebioğlu'nun öğrencilerinden aldığı cevaplar ilginçti. Fantastiği okuması kolay ve keyifli ama yazmak zor. Çevremizde fantastik olay görmüyoruz ki ama dram için çok örnek var. Yazılarımız hayali olursa büyükler bizi kale almaz. Yarışmamıza katılan ve Ayşe öğretmenimize de böyle cevaplar veren gençlerin ergenlik yıllarını sürmekte olan 11-14 yaşlarındaki öğrenciler olduklarını göz önüne alırsak yaklaşımları düşündürücü. Çünkü üstünde en çok durdukları sorunun ben kimim olduğunu ve aileleriyle pek çok konuda tartışma yaşadıklarını biliriz. Kendi kişiliklerini arıyorlar, dünyayı, farklılıkları, karşı cinsi algılamaya, keşfetmeye çalışıyorlar. Yani yazma konusunda da özgür tavırlar almalarını bekleriz ancak iş bu noktada zora giriyor. Evet, biz bu yıl zoru özellikle seçtik. Gençleri çevrelerinde olmayan fantastiğe, bilim kurguya özendirmek, ilgilerini çekmek ve hayal güçlerini fişeklemek istedik. Madem geçen yıl bunu yapabileceklerini gösterdiler, o halde haydi bakalım şaşırtsınlar hepimizi. Temayı ve kılavuz cümleyi öğrencilerle paylaşmak yeterli değildi elbette. Sizler de deneyimlediniz mutlaka. Temayı onlarla çeşitli açılarıyla tartışmak, zihinlerinde çağrışımlar yaratmak kıymetli. Asıl o zaman ortaya leziz öyküler çıkıyor.
Örneğin uzay deyince gökyüzüne bakmamız doğal ama gezegenimizin ve bizzat kendimizin uzayın parçası olduğunu gençler ne kadar içselleştirmişler acaba? Aslında hepimizin yıldız tozundan yapılmış olduğunu biliyorlar mı? Uzay araştırmalarından haberdarlar mı? NASA'nın ve öteki uzay araştırma merkezlerinin neler yaptığını merak ediyorlar mı? Mars'taki gelişmeleri izliyorlar mı? En son uzaya fırlatılan aracın Mars uzay üssüne kenetlenmesini önemsemişler mi? Bugüne kadar dünyanın ortak geliştirdiği gelmiş geçmiş en muazzam görüş gücüne sahip uzay teleskobu James Webb'in geçen 25 Aralık'ta uzaya gönderilmesi neler sağlayacak bilim dünyasına, bizlere? Acaba merak ediyorlar mı? Bu konulardaki gelişmeleri yayınlamaya en büyük bütçe ayıran BBC'nin ve belgesellerini izleme şansı buluyorlar mı? Ya da evde. Hayran olduğumuz ünlü yazar ve düşünür Ursula K. Le Guin bir yazısında şöyle diyor. Uzay ve gelecek hakkında üretilen film ve romanlarda uzayın hep işgal edeceğimiz, sömürge haline getireceğimiz ve arka bahçemiz kılacağımız yer olarak tanımlandığına dikkat çekiyor. Hep bir fethetme sevdamız olduğunu, oysa geleceği fethedemeyeceğimizi vurguluyor. Gençler bu önemli ön yargı hakkında ne düşünüyorlardır? Farklı yaşam formlarını neden kötü olarak algılıyoruz hemen? Uzayın efendisi biz miyiz? Doğrusu ya öğrencilere uzay temasında öykü yazmaları için davette bulunurken okuma ödevi yaratmaktan kesinlikle çekiniyoruz. Onun yerine görsellikle beslenen bu kuşağa filmler önermek yapıcı sonuçlar verebilir. En temel birkaç filmi analım burada mesela. Ünlü yönetmen Spielberg'in uzaylı öyküleri anlattığı Üçüncü Türden Yakınlaşmalar ve E.T. gibi umut dolu filmlerinde müzik notalarıyla birbirine dokunan parmak uçlarıyla anlatmak istediğini nasıl yorumluyor gençler mesela? İyi niyetin ve insaniyetin egemen olacağı biçiminde mi? İletişim kurabilmek için en önemli aracımız dil. Ama dil bizim anladığımız, bildiğimiz dil mi sadece? Örneğin linguistik derslerinde işlenen ve bir öyküden uyarlanan Geliş filmini izleyecek bu yaştaki gençler neler düşünecekler? Uzay yolculuğunu ilham veren öykülerini, uzay yolculuğunun ilham veren öykülerini bilmek de ufuk açıcı. 1995 yapımı Apollo 13'ü de son yıllarda iyice gerçek olmaya yaklaşan uzay turisti deneyimlerini de izlemek bizler kadar gençlerin de ufkunu genişletecek mutlaka. Bu ve benzeri kült filmleri chat bölümünde listeli bulabilirsiniz. Elbette bunların dışında yüzlerce film ya da dizi var. Ancak meselesi olan bizlere ufuk açan sınırlı sayıda filmi önermeye özen gösterdiğimizi belirtmeliyim.
Sevgili eğitimciler, gençlerle kitap okumaya, bilimsel gelişmeleri tanıtan videolar, hatta böyle ufuk açıcı filmler izlemeye zaman ayırabilsek keşke. Haklısınız, zaman ve olanaklar en büyük düşmanımız. Yine de onlara okuma sevginizi, kitap tutkunuzu aşılayabileceğinizden eminiz. Gençlerin ilgisini çekecek kitapları birlikte okumaya zaman ayırmanın hem genç öykücüleri heveslendireceğini hem de yazmaya teşvik edeceğini sizler de hep paylaşıyorsunuz. Yazmak ergen genç için kendini ifade etmenin, gerginlikleriyle, öfkeleriyle baş etmenin etkin bir yolu. Bazıları için de sadece edebiyat okuru olmak aynı etkiyi yaratabilir. Tabii formül keyif almak, keyif alınacak kitapları seçmek. Eğer olanaklar el vermiyor diyorsak bir yöntemde seçilen konu, tema, belki gündelik bir olay üstüne sınıfça serbest çağrışım yöntemiyle görüş belirtmek. Otoriter tavır sergilemekten kesinlikle kaçınarak biraz felsefe yapmak, biraz oyun yaratmak. Gençlerin biz yetişkinlerin düzenlediği bir yaşama ayak uydurmasını beklediğimize göre hiç değilse onlara hayal kurma, düşüncelerini paylaşma özgürlüğü sağlamalı, özgüvenlerini arttırmaya çabalamalıyız. Üstelik onlar dijital dünyanın içine doğdular. Algıları, algı hızları, duyguları, duygu hızları bizlerin kavramakta gerçekten zorluk çektiğimiz kadar farklı. Ama dikkat, kötü ya da olumsuz değil, sadece farklı. Sevgili eğitimcilerimizden Engin Tutlu'nun geçenlerde yazdığı şu cümleleri izniyle efendim sizinle paylaşmak istiyorum. Çocuklarla olan yazma yolculuğumuzda onlara ilk andan itibaren sonuçtan çok süreçten keyif almaları gerektiğini elimden geldiğince sezdirmeye çalışıyorum. Ödüller arasına girmeyi doğal olarak çok ama çok arzuluyorlar ancak tek odakları bu değil. Yazmaktan, yazdıklarını paylaşmaktan, değişmekten, yeni bir dünya kurmanın tarifsiz mutluluğundandaki büyük keyif alıyorlar. Ben de onlara bu yolculukta eşlik edebildiğim için şanslı sayıyorum kendimi. Engin öğretmenim, bizler de şanslıyız. Sizler gibi idealist, sabırlı, sevgi dolu öğretmenlerle tanışma fırsatı bulduk. Başta da söylediğim gibi yarışmamıza 5000'den fazla öğrenci öyküleriyle katıldı. Yani 5000'den fazla eğitmenimizin de emeği var bu yarışmada. Dile kolay. Bugüne dek 39 genç öykücü ödüllendirildi. 57'sinin öyküsü yayınlanmaya değer bulundu. Yani bir o kadar eğitmenimiz de ödüllendirildi. Sevincimize en çok onlar ortak oldu. Yarının yazarlarını müjdelediğine emin olduğumuz bu yarışmada öğretmenlerimizin benzersiz çabası için her zaman minnettarız. Sağ olun, var olun.
Efendim, çocuk edebiyatımızda iz bırakan sevgili Zeynep Cemali'yi bu yıl güzelce de bir Kaçak Memo adlı romanından hareketle uzay temasındaki öykülerle anacağız. Kılavuz cümlemiz gökyüzünde dönüp duran martılara baktı uzun uzun. Çok ilham verici olduğunu düşünüyoruz. Kimine fantazya, kimine son derece gerçekçi bir öykü ilham edebilir bu cümle. Ama dilerim yazmayı seven bütün öğrencilere yeterince heves versin. 12. yarışmamızı lütfen öğrencilerinizle, çevrenizdeki 6, 7, 8. sınıf gençleriyle paylaşır mısınız? Son katılım tarihine 2 ay kaldı. 23 Nisan Pazartesi. Gelecek yıl uzay öykülerinin sonuçları için buluşmak dileğiyle efendim. Hepiniz hoşça kalın.